Herkese selam. Bugün sizlerle PES Mobile çekeceğiz. Normalde Clash Royale çekerdim. Ama uzun bayağı bir süre geçti. Video çekmek sıkıcı geldi sanki. Çekmeyi bırakayım dedim. Dedim PES Mobile çekmeye başlayayım. Hem hesabım yeni. Şöyle bir hesabım var. Bugün sizlerle birlikte ve PES neydi? Heh, eFootball Ligi kasacağız. PvP katılıyor. Birinci yaş. Ben normalde 6'ya kadar gitmiştim. Ama bayağı bir oynamadığım için 6 diyorum. 5'e kadar gitmiştim ama bayağı birdir oynamadığım için yükseldi yani. Normalden fazla kaç diyor, onları göremiyor muyum? Ben şu 4'teydim galiba ya. Neyse başlayalım. Sesim çok net geliyor mu gelmiyor mu hiç bilmiyorum çünkü şu an kulaklığa bağladım. Geliyordur bence. Hadi bu. Hı, geldi. Normalde benim bir tane hesabım var, bombacı Messi'li, aşırı yüksek ama o hesabım telefonum çalındı. Gittim yeni telefon aldım. Ekonomisini unuttuğum için de silindi. Bundan dolayı da bir saniye şu stadyumu kapatayım. Hesabı iyi aslında. Ben şu stadyum sesini nasıl kapatacağım? Buradan kapatamıyoruz galiba. Maça başlayalım, kapatacağım. Maça başlayalım, geri döneceğim. Evet arkadaşlar, sesi kapattım. Şimdi başlayabiliriz. Ama geleceğim mi artık? Of of, 2 saat bunları bekliyoruz ya. Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam geldi. Hayır maçtan çıkma, daha yeni başladık ya. Heh, gitmiyor. Allah Allah. Ne oldu ya? Bir saniye arkadaşlar. Başlayalım. Daha yeni oyun dondu. Anlamadım bir şekilde. Bir saniye, sizi birazcık bekleteceğim. Bir maç oynayamadık ya. Öf.
Bir saniye. Tamam arkadaşlar, başlayabiliriz. Daha yeni bir aksilik oldu da. Buradan Forlan. Forlan çabuk geri gel. Forlan acele etsene. Buradan topu alabilir miyiz? Offside. Bu ne, bir video çekeceğim. Şöyle direkt ortaya başlayalım. Messi kafa atamıyor ki. Verdim. Didier Drogba vur artık. Oraya git diyorum, 2 saat neyi bekliyorsun ya? Düzgün açın abi ya. Oradan vurur bu. Oho, bizim adam bana niye çarpıyor ya? Messi koş Messi. Messi. Messi acele et diyorum. İyiyim. Hayır. Bir gol ya. Bir gol. Şöyle Savinho attı. Forlan'a yetişirim ki abi. Helal. Forlan at. Abi bir kere el var hocam ya. Bir düzgün atamıyorsunuz.
Bu oyuncu geç başlayacak. Ona göre ben size hemen geri oyunu çağırırım. Evet, başlıyoruz. Çok güzel vurdu. Hayır. <coughs> Ben onu atmadım ki ya. Nereye atsam ona. Oha, hayır hayır hayır. Aa, dıbış dıbış. Çocuğum sen kalede niye çıkıyorsun ya? Bunun kalecisi hiç iyi değil bu arada. Niye öyle çıkıyor dayı? Aynı benimki gibi ya.
<coughs> Bana ne oluyor ya? Abdülkadir Şipşap Şop. Hayır hayır hayır. Hayır. Lewandowski. Durdur şunu. Durdur şu hayvanı. Oo, çok güzel attı bu arada. Onu çok... Aa. Ne? Ya geri zekalı. Önceden açsana. Ama ben adam ben... Aa, sen ne yapıyorsun? Ha Furlan! Nasıl atamazsın ya? İkinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Evet, maçımızı bulduk. Yine mi Beşiktaş ya? Yüklememişim onu ya. Evet, maçımız başlıyor. Niye direkt defans yaptı ya? Öyle ata çıkamazsın ki kardeş. Sesim duyun diye her şeyi kapattım bu arada. Oyun donma oyun. Benim sesimi duyun diye her şeyi kapattım.
Bari şu paslaşmaları açayım ya. Sağ sesi. Hayır. Hay ama ya, ne güzel atmıştım. Abdülkadir Şip Şap Shop or shawarma or salad. Geri yukarı gelecek. Make move. Lan.
Savinho yetiş artık. Gerizekalılar niye bıraktınız? Mal mısınız ya? Kendi kendine durdular bir anda. Keşke videom o kadar çok izlense. Benim videolarım kimse izlemiyor kesin. Neden? Çünkü diyorlar kim bunun videosunu izleyecek şimdi. Bir de videolarımın full kimse izlemiyor. Birkaç dakika izliyorlardır. Efendim anne. Tamam gelirim.
Yapma. Gol. Forlan. Benim küçük oğlum. Efendim anne. Anne geleceğim bir saniye. Ben şu ayarlayayım şöyle. Hı. Van Dijk ne alakalı lan? Ben aslında orada Van Dijk atmaya çalıştım. Çok güzel. Ne yapak, Van Dijk'la atamadık. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük burada bitiriyorum. Belki yarın video atarım. Mecbur atacağım. Çünkü ben bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Sizleri fazla yormak istemem. Çünkü ben böyle uzun video çekmeyi sevmiyorum. Ama mecburen gidince uzun video oluyor. Sizler uzun videoları izlemek sevmiyorsunuz. Onu biliyorum. Çünkü ben de öyle biriyim.
Yarın görüşürüz. Saat kaç gibi yarın olur? Yarın saat 8-9 gibi video atarım. Herkese görüşürüz. Lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Yorum yapamıyoruz galiba. Çünkü YouTube'da kimse yorum yapamıyor galiba. Öyle bir şey var. Ben bile yapamıyorum. Like ve abone olursanız teşekkür ederim. Bay bay.